Üniversiteler, ülkelerin vizyonlarını şekillendiren ve gelecek nesillerini yetiştiren eğitim kurumlarıdır. Bu nedenle ülkelerin gelişmişlikleri açısından üniversitelerin gelişmişlikleri ve bilimsel düzeyleri son derece önemlidir. Bu çerçevede Selçuk Üniversitesi'nin huzur ve güven içinde yaşanılabilen, çalışanlarımızın özlük hakları noktasında kendileriyle ilgili hiçbir endişe duymadığı, eğitsel, sosyal ve kültürel manada tüm imkanların mevcut olduğu bir eğitim yuvası olmasını arzu ediyoruz. Elbette bir hayalimiz var. Yaklaşık doksan bin öğrencimizin bu milletin bize emaneti olduğu bilinciyle onları vatanını ve milletini seven, milli ve manevi değerlerine sahip çıkan, bilim meşalesinin aydınlattığı yoldan asla ayrılmayan nesiller olarak yetiştirmek ve geleceğe hazırlamak temel hedefimizdir. Anadolu'nun ortasından ve Selçuklu başkentinden yükselen sesimiz, yedi kıtada etkin bir dünya üniversitesi olabilme ideali doğrultusunda dünden çok daha güçlü çıkacak ve ortaya koyduğumuz vizyon doğrultusunda Selçuk Üniversitesi dünyadaki yerini her geçen gün üst basamaklara taşıyacaktır. Ben ve ekip arkadaşlarım buna yürekten inanıyoruz.
Burası üstün eğitim öğretim kalitesiyle ülkemizin ihtiyacı olan eğitimli ve nitelikli insanları yetiştiren, ezberleterek değil, uygulatarak öğreten, bir dünya üniversitesi misyon ve vizyonuyla yaşama renk katan, inovasyon kültürüne önem veren, değişimin öncüsü, ilkeli ve kararlı bir üniversite.
Burası modern ve katılımcı bir anlayışla yönetilen, her bir ferdinin çıtayı daha da yükseltme arzusundan güç alan, geliştirdiği binlerce projeyle geleceğin kapılarını aralayan, medeniyeti bilim ve sanatla inşa eden, ulusal ve uluslararası platformlarda söz sahibi, paylaşımcı, araştırmacı, yenilikçi ve girişimci bir üniversite. Burası bölgesel kalkınmayı destekleyen, yerel yönetimler, sanayi ve halkla işbirliğine önem veren, bilgi, birikim ve deneyimini katma değeri yüksek üretime dönüştüren bir üniversite. Geçmişin izlerini bugüne, bugünün mirasını geleceğe taşıyan, memnuniyet odaklı projelerle üniversite toplum bütünlüğünü sağlayan, insanlığın ihtiyaçları ve ortak yaşam ideallerine karşı sorumluluk duyan bir üniversite. Burası, baştan başa fiber optik ağlarla örülmüş, bilişim teknolojilerine sağladığı uyumla etkileşimi çok hızlı, farklı kaynaklardan çok yönlü bilgi aktarımına aracılık eden yenilikçi bir üniversite. Öğrencilerine uluslararası değişim programlarıyla farklı deneyimlerin kapısını aralayan, değişik kültürlerin birikimini akademik ve sosyal paydada bir araya getiren, götürdüğü yaygın eğitim hizmetiyle geniş kitlelere fırsat ve imkan eşitliği sağlayan bir üniversite. Burası, bilgiyi üreten ve yayan, evrensel bilime katkılar sunan, soruların yetkin ağızlardan cevap bulduğu, öğrencilerinin bilimsel araştırma yeterliliğiyle akademik ve profesyonel kariyerlerini geliştiren bir üniversite. Koruyucu ve iyileştirici sağlık hizmetleriyle toplum sağlığını gözeten, yeni bilimsel yaklaşımlar ve teknolojik yatırımlarla sağlıklı nesiller için çalışan bir üniversite. Burası, öğrencilerine ulaşım kolaylığıyla huzurlu, güvenli ve konforlu bir kampüs yaşamı sağlayan, çevre ve doğayla uyumlu yaşama önem veren bir üniversite.
Sportif, sosyal ve kültürel etkinliklerin eğitimin ayrılmaz bir parçası olduğuna inanan, spor, özgürlük ve eğlencenin eğitimle bir araya geldiği bir üniversite. Burası, geleceğin lideri doksan bin öğrencinin modern bir kampüste yetkin akademisyenlerle buluştuğu bir dünya üniversitesi. Burası Selçuk Üniversitesi.